Şimdi 2012 yılında ilk defa Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile birlikte Sarıkamış'ın bozayılarını yakaladık. 17 günde 11 bozayı yakalayarak hepsine uydu verici taktık. Bu uydu verici taktığımız hayvanlardan ilk taktıklarımızdan bir tanesi 3 gün içinde Şavşat'a gitti. Daha sonra bu çalışmayı devam ettirdik ve 30 bozayı yakaladık. Bunların 25'inden düzenli veri aldık ve veriler incelediğimiz zaman 3 tane bozayının sonbaharın başında Şavşat'a gittiği, burada oranın zengin meyve ve bitki örtüsüyle beslendiği, daha sonra da kış uykusuna yatmak için Kars'a geri döndüğünü keşfettik. İnsanlar neden diye soruyorlar Sarıkamış'a geliyor, boz ayılar diye. Aslında bunun bir kış uykusuna yatmak için nedenini biz de bilmiyoruz. Henüz oluştururuz ama yani kendi aramızda konuştuğumuz bir şey de e, gerçekten kış uykusuna yatmak için soğuk bir yere ihtiyaçları var. Sarıkamış da bu iş için ideal sanırım. Onun için tekrar buraya gelip kış uykusuna burada yapıyorlar.